Merhaba Aktüel Yaşam izleyicileri. Bugün Herne'deyiz? Kim Golden'dayız. Kim Golden'ı ziyarete geldik. Neler yapıyor onu öğreneceğiz. Ayhan Malik.
Efendim, Aktüel Yaşam tüm hızıyla devam ederken Kim Golden'ı ziyarete geldik. Neler yapıyor, neler, siz de en az benim kadar merak ediyorsanız takip edin bizi. Göreceksiniz ve siz de muhakkak buraya gelmek isteyeceksiniz. Bakalım Hakan Bey.
Bakalım.
Merhabalar efendim. Aktüel Yaşam'dan bu hafta Herne Kim Golden'ı ziyarete geldik. Ben inanın çok merak ediyorum ve siz de benim gibi merak ediyorsanız muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Kıymet Hanım, sizleri ilk etapta tanımak isteriz.
Evet, eee, teşekkür ederim beni ziyaret ettiğiniz için. Eee, adım Kıymet Gedik. Emm, kendim, eee, on yedi yaşında başladım. Eee, s-, doktor, eee, dermatolog doktorun yanında eğitimimi aldım. Ve kendim de ergenlik yaşımda cilt sorunum vardı. Kalıcı makyaj ve kanser üzeri kalıcı makyaj üzeri eğitimler aldım ve şu anda kendim de eğitmenim. dört sene alternatif tıp okudum. Sonra kosmetik meisterlığı okudum. Belçika, Hollanda, orada öğrenciler yetiştirdim, şubeler açtım ve üç senedir de Alanya'da şubemiz var. Burada da çok başarılı gidiyor. E, çok, e, e, güzel işler baş, e, başladık. Saç ekimi yapıyoruz. Buradan hastalar götür-, götürüyorum, dişler yapılıyor, göz kapak ameliyatları oluyor. Ama tabii ki ben ameliyatsız olmalarını daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü doğayı daha çok sevdiğim için. Ama, e, o da olması gerekiyor ve bunun için, e, sağlık turizmi ve burada aynı anda da eğitmenlik yapıyorum.
Kıymet Hanım, e, burada şu an Herne'deyiz.
Evet.
E, tabii ki buradaki ilk etapta neler yaptığınızı bir sırayla anlatır mısınız? Ne gibi bir hizmet sunmaktasınız?
Ağırlıkla, e, cilt sorunu olan kişiler beni buluyor ve gerçekten de bir değişiklik isteyen. Yani, e, yağ eriten bölgesel incelme cihazımız var, Med Contour'umuz var, e, Fortek cihazımız var, göz kapakları, e, hemen kaldırıyor, yarım saatin içinde beş sene gençleştiren cihazlarımız var. E, dediğim gibi yani, e, doğal, medikal, sağlık ve kosmetik her şey var burada. A'dan Z'ye aklınıza ne geliyorsa yani her şey var.
O zaman şöyle söyleyelim. Altta geçen numarada size ulaşsınlar ve gelsinler, nasıl bir sıkıntıları, sorunları, problemleri varsa sizle istişare etsinler. Ondan sonra en güzel çözümü bulursunuz diye düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle ve de şimdi şu korona döneminde insanlar mutlu, mutlaka kendisiyle ilgilensinler. Çünkü kendisiyle barışık olan bir insan karşındaki insana da faydası olur. Ve ben elimden ne geliyorsa sizi mutlu etmek için burada her türlü ekibimle ve kendim hizmetinize açığız yani.
Kıymet Hanım, bir de e, yeni ürettiğiniz e, saçla ilgili bir şampuan söz konusu. Bunun içeriği nelerdir merak ediyorum. Biraz da ben de çok merak ediyorum.
Evet, gerçekten bu meslek sırrı diyebilirim. <laughs> Ama adı üzeri biyo şampu ve bu şampuan yüzde yüz doğal ve doğallığından kalmıyor. İçerisi saçlarınızı uzatıyor, saç, e, derisindeki hastalıkları kaybediyor ve parlak görüntüye sahip oluyorsunuz. Daha yeni, e, çıkarttım ve müşterilerimden sonuçlarım çok güzel geldi. Gerçekten hızlı saçlarınız büyümek istiyorsa, ben sizi zaten uzun saçlı hayal ettim. Ö-, önceki, e, zamanlarınızda saçlarınız uzun, gürdü ve istiyorum ki siz tekrar o gür saçlara sahip olun.
Size hep dua edeceğim. Teşekkür ediyorum. Efendim siz de benim gibi saçınla ilgili biraz titiz iseniz muhakkak tavsiye ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Altta geçen numarada ve adrese ulaşın. Kıymet Hanım ve ekibi size mutlaka yardımcı olacaktır.
Bana gelsinler, arasınlar, eğitim için başvursunlar, makinelerimi tanıtayım ve ömür boyu garanti vereceğim cihazlarım var ve kendi imza attığım cihazlarım var. Kalıcı makyaj üzere eğitim ya-, verebiliriz, kanser hastalıklar için tedavilerimiz var, korona için terapilerimiz var. Yani, e, vitamin olarak her türlü elimizde mümkün, her şey mümkün yani. Yeter ki siz isteyin, gelin Kim Golden Medical Spa ve benim bir sloganım var, adım Kıymet olduğu için.
Evet.
Kıymetini bilen kıymete gelsin, sağlık ve güzelliğinize değer verilsin.
Evet efendim, geldik şu an bir işlem olan bir odamıza ve tabii ki Kıymet Hanım'la e, biraz muhabbet ettik ama neler yapıyoruz, ne için, ne yarıyor, faydaları ne, artıları ne, e, siz de benim gibi merak ediyorsunuz. Kıymet Hanım, şu an bu odada neler yapıyoruz?
Evet, burada, e, Fuatik cihazımızı kullanıyoruz. Bu benim için ameliyatsız, e, güzel bir çözüm. Bu cihazımızı iki üç sene araştırmasını yaptım. Kendimiz ürettiğimiz bir cihazımız. E, ve bu cihazın güzel olan yönü, e, yarım saatin içinde beş sene gençleşiyoruz.
Ee, Kıymet Hanım, burada ne gibi bir işlem uyguluyorsunuz? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Evet, e, Hakan Bey, burada gördüğünüz gibi G dört yüz e, mit Bewegung olarak diye cihazımız var. Yarım saatin içinde iki bin kalorin yakıyorsunuz. Bir ayda dört ve altı kilo zayıflıyorsunuz bu cihazla.
Kıymet Hanım, burada ne gibi bir işlem yapıyoruz?
Evet, burada e, hastamı lazer için hazırlık yapıyorum. Bu Enlight lazeri on sene yaşlanmayı durduruyoruz ve aynı anda akne olan kişilerde kesin çözüm yaratıyor ve e, yüz kırk prosente kadar kolajenimizi yükseltiyor. Bu lazeri kesinlikle e, çizgileri olan, göz kapak düşükleri olan ama uzun vadeli sonuç almak isteyen kişiler e, tavsiye ederim.